CHP Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır, AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'in Sedat Peker'in iddialarıyla gündeme gelen AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu ve Ünsal Ban'la görüşerek "Beyefendi kızıyor, uzlaşın" dediğini iddia etti. Başarır, Halk TV'de Şirin Payzın'ın yönettiği Sözüm Var programında soruları yanıtlarken "Ne acıdır ki bu ülkenin Cumhurbaşkanı 'Burada bir kirlilik var, bunları görevden alıyorum, bunları yargıya teslim ediyorum' diyemiyor. 15 gündür saray bu olayları biliyor, saray bu olayların patlayacağını biliyor" dedi. Başarır şu ifadeleri kullandı. 19 Ağustos'ta önemli bir duyum ve emin olduğum için söylüyorum. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Zehra Taşkesenlioğlu ve Ünsal Ban'ı yanına çağırıyor. İstenilen paraları biliyor. Anlaşın, aranızda uzlaşın, bu iş kötüye gidiyor, beyefendi kızıyor diyor. Hatta Ünsal Ban denen kişi Bolu'dan geliyor. Neden bunları uzlaştırmaya çalışıyor? Çünkü olayın geleceği yeri biliyor. Ömer Çelik bunu yalanlayamaz. Bu rakamda orta yolu bulun, beyefendi kızıyor diyor. Telefon sinyallerinden bulunur bu. Saray bu kadar konulara ve kirliliğe hakim. İnanılmaz bir rezalet var. Gülşen'e yapılan muamele Korkmaz Karaca'ya neden yapılmaz? Bu soruşturma zamanında açılsaydı o belgeler yakılabilir miydi? Eş zamanlı arama yapılıp evraklara el konulacaktı. Sarayın bu kadar hakim olduğu, çözmeye çalıştığı olay patladıktan sonra yargıya geldi. Soruşturma yine açılmazdı bu ülkede. Ömer Çelik kendi iradesiyle bunu yapmıyor. Ona da yukarıdan geliyor bu talimat. Çünkü olay boşanma davası. Boşanma davasındaki taleplerden sonra olayın vehameti anlaşılıyor. Ondan sonra olayın çok kötü bir noktaya gittiği anlaşılıyor. Ömer Çelik çözüp kapatsınlar diye devreye giriyor. Ama kapanmıyor. Tüm çıplaklığıyla ortaya çıkıyor. Olayın mağduru hanımefendi olayı patlatıyor. Mağdur hanımefendi Zehra hanımefendinin elinde tesbih vardı dedi. Tesbih, seccade, başörtüsü bu kirlilikleri örtmeye yarayan şeyler değildir. Yolsuzluk, yolsuzluk, Allah, ayetler, tesbih. Bu ne kadar kötü. Dinle bu yaşananların hangisi bir? Eski Başbakan Yardımcısı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Bülent Arınç da Sedat Peker mevzusuna girerek AK Parti'yi eleştirdi. Arınç, yeni adli yıl için yargı mensuplarına başarı temennisinde bulunurken, organize suç örgütü liderliği hükümlüsü Sedat Peker'in iddialarına ilişkin olarak AK Parti'ye eleştirilerde bulundu. Arınç, AK Parti'nin göreve geldiklerinde önceliklerinin temiz toplum olduğunu hatırlatarak, AK Parti bu değildir. Kapsamlı bir hukuki süreç başlatılmalı ve bu iktidarı kendilerine zırh edinerek yasa dışı işlere tevessül eden her kim varsa adalete teslim edilmelidir açıklamasını yaptı. Bülent Arınç'ın açıklamasının satır başları şöyle.
2002'de göreve geldiğimizde en önemli önceliklerimizden biri temiz toplumdu. Bunun için de süratle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Yolsuzlukları Araştırma Komisyonu kurduk. Çok sayıda suç örgütünün adaletin önüne çıkmasını sağladık. Keza yetkili olduğumuz kurumlarda da her iddianın arkasını araştırdık. Hiçbir hususu göz ardı etmedik. Son dönemlerde yolsuzluk, usulsüzlük ve organize suç örgütleri hakkında yapılan ifşaatlar ve ardından yaşanan gelişmeler kamu vicdanını ciddi bir şekilde örselemekte. AK Parti ve Sayın Cumhurbaşkanımız üzerinde de menfi bir algı oluşmasına neden olmakta. AK Parti bu değildir. AK Parti organize suç örgütlerine, nüfus tüccarlarına ve illegal çıkar odaklarına karşı her daim kamu vicdanının bekçisi olmayı kendine görev edinmiştir. Bugün de yapılması gereken nettir. Kapsamlı bir hukuki süreç başlatılmalı ve iktidarı kendilerine zırh edinerek yasa dışı işlere tevessül eden her kim varsa adalete teslim edilmelidir. Adalet Teşkilatımızın bu hususlarda üzerine düşen görevleri yerine getirmesi temennisiyle yeni adli yılın hayırlı olmasını tüm yargı mensuplarına görevlerinde başarılar diliyorum. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den gündemi sarsan iddialar için isim vermeden açıklama geldi. Bahçeli, sosyal medyanın mutlak surette denetim altına alınması şarttır. Bunun yanı sıra ahlaki ve hukuki açıdan sınırlandırılması hayat memat konusudur diyerek suçluyu sosyal medya ilan etti. Bahçeli, Sedat Peker'in gündemi sarsan iddialarına da değinerek sosyal medya ifşalarının peşine düşüp siyaset oluşturmaya, rant ve ikbal devşirmeye heveslenen muhalefet partilerinin acizliği, fırsatçılığı ve tükenmişliği artık örtülemeyecek kadar ileri noktadadır dedi. Cumhuriyet Gazetesi'nde yer alan bir habere göre Sedat Peker'in iddialarına inanıyor musunuz sorusuna yanıt verenlerin %58.9'u evet derken %26.4'ü hayır dedi. %14.7'si de cevap vermekten kaçındı. Sedat Peker'in iddialarıyla ilgili savcıların harekete geçmemesinin sebebi sizce iktidar korkusu mudur? Sorusu da yurttaşlara soruldu. %57.6'sı bu soruya evet derken %26.1'i hayır dedi. %16.3'ü de bu soruya yanıt vermekten çekindi. Sedat Peker'in deşifre ettiği isimleri AK Parti iktidarı mı koruyor sorusuna %57.2'lik bir kesim evet derken %27.5'i hayır yanıtını verdi. Cevap vermek istemeyenlerin oranı ise %15.3 oldu. Yurttaşların %61.5'i Türkiye'de herkes düşündüğünü söylemekte özgür müdür sorusuna hayır yanıtı verirken evet oranı ise %26.8'de kaldı. Cevap vermek istemeyenlerin oranı da %11.7 oldu.
Cumhur İttifakı'nın toplumu kutuplaştırıcı söylemlerde bulunması ekonomik krizin üzerini örtebilir mi sorusuna yanıt verenlerin %53.1'i hayır derken %31.6'sı evet yanıtını verdi. %15.3 oranlık bir kesimse bu soruya cevap vermedi. Ülke iyi yönetiliyor mu sorusu da soruldu. Bu soruya %55.2'lik bir kesim hayır dedi. Evet diyenlerin oranı ise %31.1'de kaldı. Kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza abone olmayı ve zili aktif etmeyi unutmayın. Zira yeni gelişmeler oluyor ve bu yeni gelişmelerden ilk önce haberdar olmak istiyorsanız zili aktif etmeniz şart. Yeni videolarda görüşmek üzere.